Boom! Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl oynayacağız. Yanımda Koray Ege var. Selam verin.
Selam.
Oğlum birazcık bağır lan. E Ege.
Ha.
Bağır lan.
Selam.
Oha, çocuk ani yaptı. Neyse arkadaşlar, şimdi Brawl'a geçiyoruz ve arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Size yorumlar gelir.
Bütün açınca yorum geliyor.
Neyse arkadaşlar, şimdi Brawl Stars'a girdik. Arkadaşlar ben Noob'lerdeyim. Arkadaşlar bu arada bize Griff çıktı. Surge çıktı. Ve üstüne de Lou çıktı. Bu nasıl şansa?
Ege.
He?
Arkadaşlık isteğimi kabul et.
Kabul ettim.
Tamam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar, şimdi ben Griff olacağım. Siz de olacağınız karakteri olun.
Okey.
Ben en düşük rütbemi aldım ya. Hadi hayırlı sen en düşük rütbeler. Hayır savaş topu.
Tamam. Tamam. Şimdi şimdi görevlerimize bakalım.
Bence önce
Çocuk sus, Among Us şarkısını da biliyor.
boss savaşı oynayalım.
Tamam.
Lan askan maçı oynuyoruz.
Boss savaşı. Ben Griff'te boss savaşı. Abi Griff güçsüz.
Ver o zaman, ver ver ver.
Hayır hayır hayır, geç.
Lan.
Colt, Colt olsaymış daha iyi olurmuş. Çocuk delirdi.
Ya bir şey diyeceğim.
Heh.
Şu Bobby Pro da robot. E bu, bu robot da robot.
Robot robota saldırıyor.
Ne sandın kardeş?
Sen kuzene saldırmasın.
Tamam saldırmıyorum, biz onunla beraberiz.
Çing.
Ya! Ya! La arkadaşız biz salak.
O robot yardımcılarını gönderdi. Seni öldürecek. Ve de öldürdü.
Beni mi izliyorsun sen Koray şu an?
Evet.
Arkadaşlar Allah, bir tek ben kaldım. Kaç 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 kaç.
Kaç kat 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 diyor.
Ölüyorum bu arada, kafana girdi.
Kaç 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 kaç.
Kafanda para kalmış bu arada. Bize pizza söyle, kafanda para kalmış.
Çabuk olun. En sonunda geldim. Şak şak.
Oğlum. yetmiş üçe kadar indirdik, çok mu buz?
Ben şu anda biraz gezeceğim ya.
yetmiş tane can kaldı olsun.
Allah benim içi içimden geçti.
Ben öldüm.
Ben zayıflamaya çalışıyorum.
Ne, ne zayıflama.
Zayıflamaya çalışıyorum Niko ile. Gezi yapıyoruz şurada. Allah! Silahlı bir adam yedim. Oo!
Ben robotun kendisiyle savaşıyorum Allah'ım ya.
Allah!
Allah! Kafama mermi girdi, birisi yardım etsin.
Ben biraz yürüyüş yapacağım. Yardım edemem.
Ben yardım ederim. Yürü git lan. Allah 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 Allah.
Ben şurada bir...
Oğlum robot baş başayız lan robotla. Allah seni gelme lan.
Koray senin de yardımına ihtiyacımız var.
Gelmesin ya.
Allah geliyor.
Uçma roket saldırısı.
Allah. Uy.
Roket saldırısı.
Geliyorum. Geliyorum.
Yok.
Allahu Ekber.
Tövbesi lazım.
Allah. Yarım ya Resulallah. Allahu Ekber. Allah yarım ya Resulallah.
Bu arada Bobby Pro öldü.
Ne?
Yok ölmedi.
Ben sana ölmeyi gösteririm bak.
Arkadaşlar vallahi burada çatışma çıktı.
Özel bölgesine vuruyorum.
Burada çatışma çıktı. Kim öldü bu arada?
Ben. Hadi.
Kafana vurma.
Tabii öldü.
Seni izliyorum.
Bu arada biraz da yakında ben
Yürü git. Yürü git. Yürü git lan.
yardım edin.
Mermi soktu kafama.
Kaç Tomar kaç.
Ey.
Aa! Eşkır modumu açıyorum valla.
Allah minnak geldi.
Allahu Ekber, kafama mermi değecekti. Değmedi. Lan.
Ben sizin merminize.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber Allah. Ya Rabbi ya Resulallah.
Dırrrr.
yirmi beş canı kaldı. Çabuk ol. yirmi üç canı kaldı. Kafama mermi değdi.
Ana ben Nita alacağım. Nita çok iyi.
Allah kafama.
Ben de şeyini alacağım. Yalnız kaldın. Keşke Gale'ım olsaydı. Fış diye iterdim. Allah Yaşar hızlı koşar geliyor. Verdiğim isim çok saçma değil mi? Yaşar hızlı koşar.
<laughs> Yarısı kuşlar. Ay Allah.
Ben size Yaşar gösteririm bak. Çeneler kapalı olsun. Ateşler hızlı olsun.
Utku'yu da çağırsak mı acaba ya?
Çağıralım çağıralım.
Çağırmayacağım.
Ege'yi atarız ya da dostluk savaşı oynarız.
Mutluluk savaşı ne?
İki tane geldi. İki tane Yaşar var.
Ya Yaşar.
İki yüz kırk canlısın.
Bir tane.
Ay.
<laughs>
Son anda ölüyordum lan. Son anda.
Kora oha, merminin içi içinden.
Bobby Pro çabuk ol Bobby Pro. Bobby Pro. Öldür ha sonunda.
Alın size proluk.
Boom.
Ben, ben ne
Arkadaşlar bir maçta kazandık. Oh yeah baby show.
Mo.
Dur karakterini değiştireceğim. Şey.
Bu sefer boss savaşı değil, ödül avı.
Ben de kimle oyn... Lan yılan çayırında hiç iyi gidiyorum ben. Ama benim zalim bir var.
Çocuğun zabinin bibisi var.
Hadi hadi hadi.
Alo. Ege. Arkadaşlar çok iyi maç atıyoruz. Aha.
İ.
Gugi.
Ödül avı. Koş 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 koş.
Cookie. Abi Pro neden dislike attı?
Dislike olduğumda
Ay şey, adamlar noob diye emoji gönderdi. Adamlar noob diye em, adamlar noob diye o emojiyi gönderdi o.
Biz de mükemmel oynuyoruz. Baksanıza iki vuruşta öldük.